Mozgovlay'dan herkese merhabalar. Yeni bir videoyla, yeni maçlarla, yeni bültenle sizlerleyiz. Bu videoda on dört, on beş, on altı ve on yedi Ekim olmak üzere milli maç tahminlerini sizlere sunacağız. Sizlere se-, özel seçmiş olduğumuz bu dört günde toplamda yirmi üç tahmin var. Bunların bazıları kart, bazıları korner, bazıları toplam alt üst veya maç sonucu olarak değişmekte. Yani her isteğe bağlı, e, maçlar ayarladık. Kimisi korner oynar, korner bahisleri veririz. Kart oynar, kart bahis veririz. Yani herkesi mutlu etmeye çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Ee, bu videoda ekstra olarak on üç Ekim'den de olmak üzere, bildiğiniz üzere geçen videonun on üç Ekim'de sadece Portekiz maçını vermiştik. Bugün birkaç maçı daha ekledik. Bakalım, e, inşallah güzel sonuçlar almaya çalışacağız. Maç yoğunluğundan dolayı ve benim, e, işe birazdan işe gideceğimden dolayı görsel ayarlamadım. Sadece konuşacağım. Konuştuklarından bir şey kapmaya çalışın. Sizlerden ricam, kusura bakmayın. Geçen videoda güzel bir destek geldi. YouTube sağ olsun iyi gösterim yaptı videomuza. Ee, tabii sizlerin de beğeni yorumları sayesinde güzel izlendi. Lafı fazla uzatmadan, e, maçlara gelelim. Tekrar hatırlatayım. Sadece milli maçlar var. Euro iki bin yirmi dört elemeleri ve Avrupa Alt Yaş Şampiyonası elemeleri olmak üzere iki kriterde maçlarımızı sunacağız. İlk maçımız Yunanistan U yirmi bir, Hırvatistan U yirmi bir. Bugün saat beşte. E, bu maça baktığımızda Hırvatistan'ın bir amacı olan bir takım olduğunu görüyoruz. Son maçlarda da kendini defansif anlamda kanıtlamış bir takım, genç yaşta olmalarına rağmen, yani U alt yaş kategorisindeki takımlara karşı gayet üstün bir defansa sahip. Ee, biz bu defansa güvenerek maç sonucu iki bahisi alabiliriz. İsteyenler hiç U yirmi bir maçlarına bulaşmayabilir. Keza bugün bizim, e, seçmiş olduğumuz Euro yirmi dört maçlarımız da mevcut. Diğer maçımız hemen altıda Finlandiya U yirmi bir Arnavutköy. Arnavutköy dedim ya, kafaya bak. <laughs> Arnavutluk U yirmi bir. Bu maçta bizim beklentimiz ev sahibinin bir buçuk üstü olacağıdır. Finlandiya son zamanların revaçta takımı. Güzel goller atmaya çalışıyorlar ve atıyorlar da, ev bir buçuk üstü olacağını düşünüyorum. Diğer maçımız saat yedide tekrar Güney Kıbrıs Rum kesimi Slovenya maçı. Bizim maçta beklentimiz Slovenya'nın kazanacağı. Neden derseniz ise Güney Kıbrıs gerçekten çok kötü bir takım. Keza milli olsun, üst takım yani abileri olsun, keza bunlar olsun. Gerçekten yani bir Liechtenstein San Marino'dan farkı yok.
Ee, o yüzden Slovenya'nın biz kazanacağını düşünüyoruz. Şu ana kadar verdiğimiz üç maç arasında sadece bizim riskli olarak Finlandiya bahisidir. Bilginiz olsun. Ben tekrar tekrar hatırlatacağım. Diğer maçımız hemen aynı saatte yedide İsveç U yirmi bir Moldova U yirmi bir maçı. İsveç'in İsveç gruplarda iyi bir e, başlangıç yapmak istiyor. E, hücumsal anlamda da e, devşirdiği oyuncular vardır siyahi. Onlar çok iyi oynuyorlar. Moldova'yı zaten analiz yapmaya bile gerek yok. E, İsveç golü erken bulursa rahat bir şekilde dört sıfıra beş sıfıra gidecektir. E, bilginiz olsun. Diğer maçımız Malta U yirmi bir Belçika U yirmi bir maçı. Aynı şekilde Belçika'da aynı devşirme. Yani kendi vatandaşını oynatmıyor şerefsizler. Sadece paso devşiriyorlar oyuncuları. Tabii Belçika bir ülkede, Belçika gibi bir ülkede vatandaş olmak da güzel bir şey. Neyse, maç sonucu iki ve iki buçuk üst, çok fazla muhabbete girmeyelim. Ee, saat yedi buçukta Bosna Hersek Fransa U yirmi bir maçı var. Bu maç nesine de yok. Var ama benim oynatacağım tahmin nesine de yok açıkçası. Ee, <clears throat> bulabilen olursa Bosna Hersek'in en az iki ya da iki ya da öyle olasılık tahmin vermeyelim. En az üç sarı kart yiyeceğini düşünüyorum Bosna Hersek'in. Yüzdeye yarı yarıya ihtimalle de kırmızı kart görebilir. Bilginiz olsun. Yani değerlendirmek isteyen nasıl değerlendireceğini biliyor şu anda bu bahisi. Diğer maçımız yine U yirmi birden e, Portekiz Belarus. Portekiz'in biz e, handikaplı kazanacağını düşünüyoruz. Hemen sonraki maçımız yine aynı gün bugün saat yedi kırk beşte Türkiye San Marino. Ben bu maçta Türkiye'nin dört sıfır beş sıfır en aşağı kazanacağını düşünüyorum. İskoçya U yirmi bir Macaristan U yirmi bir maçı saat dokuzda. Zaten bu U yirmi bir olarak son maçımız. E, devamında Euro maçları başlıyor artık. E, bu maçta bizim beklentimiz iki tarafında gol atacağı. Skor olarak beklentimiz bir iki skor ve bir üç skor bekliyorum Macaristan lehine. iki buçuk ve karşı gol var. İlk yarı gol bahisleri alınabilir. Ee, sonraki maçlarımız Euro iki bin yirmi dörtten dediğim gibi bugün saat yirmi bir kırk beşte İrlanda Yunanistan maçı. İki belalı takım, iki topu oynamayı pek fazla bilmeyen, tek kişi faul yapıp yatıp oynamak olan iki takım. Bizim maçta beklentimiz iki buçuk, üç buçuk üst, e, sarı kart, yani, e, en aşağı üç veya dört sarı kart olur bekliyoruz. Oransal anlamda yükseltebilirsiniz. Benim maç beklentim en az beş altı sarı kart olacağıdır. Dediğim gibi ikisi de, e, futbolu pek bilmeyen takımlar. Ben yani Yunanistan'ın Euro'yu kazanmış olsa bile iki bin dörtte mi kazandı tam hatırlamıyorum. Kazanmış olsa da ben pek fazla futbolunu beğenmem açıkçası. Neyse, so-, sonraki maçımız Portekiz-Slovakya.
Bu maçı bir önceki videoda da verdik. Bu maçta farklı vereyim istedim. Ee, bizim bu maçta beklentimiz sekiz buçuk dokuz buçuk korner üst, ilk yarı üç buçuk dört buçuk beş buçuk korner üst bahisleridir. Portekiz ev sahibi olarak en az yedi sekiz korner atacaktır. Slovakya'dan da beklediğimiz desteği vermesini bekliyoruz. Sonraki maçımız Avusturya Belçika yine bugün. Bu da aynı şekilde derbi havası geçecek. Yani milli maçlarda derbi olur mu derseniz evet olur kardeşim. Ee, birbirine denk, birbirine pek fazla haz etmeyen iki takımın karşılaşması. Bu maçta bizim beklentimiz iki buçuk, üç buçuk sarı kart üst bahisleridir. Ee, güzel oranları vardır. İddiadan bahsetmiyorum. Güzel oranları vardır. Alabilirsiniz. Sonraki maçımız bugünün son maçı Liechtenstein Bosna Hersek maçı. Liechtenstein bildiğimiz Liechtenstein bok gibi gidiyorlar. Bosna Hersek e, çok kötü başladı elemelere. Hala bir şansı var. E, ben Bosna Hersek'in hem eksi beş olan averajını kapatması için bu maça fark atacağını düşünüyorum. İlk dakikalarda gol bulurlarsa en az dört beş sıfıra gider Bosna Hersek. Bilginiz olsun. Beklentimiz bizim maç sonucu iki ve iki buçuk üst, üç buçuk üst bahisleridir. Yarın e, yarınki maçımız Ukrayna Makedonya Cumhuriyeti. Bu maçtan bizim beklentimiz e, direktmen ilk yarı gol bahisidir. Ben maç sonucusuna baktım. Genelde Ukrayna ve Makedonya. Ee, Ukrayna ev sahibi. İlk yarı maçın başında çok iyi başlayan ekip. Devamını getiremiyorlar. Makedonya'da maçın başında bok gibi başlayıp devamını getirebilen bir ekip. İlk yarı gol olacağını düşünüyorum açıkçası. <clears throat> on dört on beş. Sonraki maçımız Danimarka Kazakistan maçı. Danimarka Kazakistan maçı. Ee, bizim bu maçta beklentimiz iki sıfır skor bekliyorum ben bu maçta açıkçası. Ee, olması gerektiğini düşünüyorum. Yani Danimarka Kazakistan'la oynuyor. Ee, şimdi Kazakistan'ın maçlarına bakarsak genelde sarı kartlı, bol sarı kartlı, bol kornerli geçer. Ee, kontradan kovalamaya çalışırlar. Yani bunların oyun anlayışı bu. Yunanistan'dan bir farkları yok. Ee, ben Danimarka'nın zor da olsa e, skoru çözeceğini, bu maçın iki sıfır biteceğini düşünüyorum. Hemen diğer maçımıza gelelim. Şuradan ayarlayalım hemen. Bulamadık. Diğer maçımıza gelmeden önce umarım dünkü verdiğimiz, dünkü demişim, hafta başına verdiğimiz tahminleri vermişsinizdir. Çok uğraştık ama bazı gün atamasına, yani uzun süreli olduğu için bazı maçlarda sak sepmeler oldu. Örneğin Arjantin yavşakları dakika üçte gol attılar. Devamında gol bile atamadılar. Garip bir durum oldu. <clears throat> Pazar günü maçlarına gelirsek Gürcistan'ın kazanacağını düşünüyorum. Kıbrıs'la oynuyor. Hani rahat bir şekilde kazanmasını, ev sahibinin kazanır ve bir buçuk üstünü bekliyorum. Çekya Faroe Adaları. Bu maçta bizim beklentimiz e, ev sahibi kazanır ve bir buçuk iki buçuk üst oranlarını alabilirsiniz. Sonraki maçımız e, Romanya Andorra maçı. Romanya'nın aynı şekilde maç sonucu bir ve bir buçuk üst olacağını düşünüyorum. iki buçuk üst olacağını düşünüyorum. Sonraki maçımız Türkiye Letonya. Bu maçta e, Letonya tarafına en aşağı üç sarı kart çıkacağını, Türkiye'nin erken gol bulursa dört beş sıfıra gideceğini, çünkü dün gördüğümüz oyun anlayışıyla yani artık kadro bilen, güzel futbol oynatan bir teknik direktör gibi gözüküyor ilk maçında. Yani bir Kun Salah'a var, bir de Montella var yani. Ben dört beş sıfır bekliyorum. Sonraki maçımız <clears throat> Polonya Moldova maçı. Bu maçta da M S bir ve bir buçuk bekliyorum. Polonya çok kötü başladı elemelere ve öyle devam ediyor. Artık hani son şanslarını yitirmemesi için Moldova'ya geçmesini düşünüyorum. Ee, sonraki maçımız bu arada Romanya maçımıza saat e, pazar günü olan Romanya maçına üç sıfır skor alabilirsiniz. on altı Ekim Pazartesi Azerbaycan Avusturya maçı. Ee, şu on altı Ekim'den itibaren şu an bültende olmayabilir. Ben bir daha hani artık böyle bölük pörçük video paylaşmak istemediğimden dolayı hepsini bu videoya ka-, e, şey yapıyorum, ayarlıyorum. Bülten eklendiğinde bu on altı ve on yedi Ekim'deki tahminleri bir kombine veya tekli alabilirsiniz. Zaten belli başlı yerden oynayanlar bu maçları oynayabiliyorlar. Neyse, biz iddaa özelinde konuşuyoruz tabii ki. E, maçımız Azerbaycan-Avusturya. Bu maçta beklentimiz e, iki buçuk ve üç buçuk sarı kart üst bahisleridir. Başka bir tahminimiz yoktur. Sonraki maçımız Bosna Hersek Portekiz. Aynı on altı Ekim'de. Bu maçta bizim e, kaz-, beklentimiz Portekiz'i kazanacağı ve iki sıfır biteceğidir. Bu maçta skor bahisimizdir. Şu zamana kadar üç skor bahisi verdik. Hemen sonraki maçımız İzlanda Liechtenstein maçı. İzlanda'nın zor olsa da bir umudu devam ediyor. Liechtenstein zaten havlu atan bir takım. Yani boş boşuna katılıyorlar daha doğrusu elemelere. E, averajını da düzeltmesi için ben maç sonucu bir ve iki buçuk bekliyorum. Sonraki maçımız Yunanistan-Hollanda. Burada yine aynı şekilde kart bahislerine yöneleceğiz. Yunanistan tarafına, yani ev sahibi tarafına bir buçuk, iki buçuk, sürpriz olarak üç buçuk sarı kart üstü alınabilir. Yarı yarıya da kırmızı kart bekliyorum bu maçta.
Verdiğim sarı kartlar taraftır. Yunanistan lehinedir. Kırmızı kart toplamdır. İki tarafta fark etmeksizin kırmızı kart yarı yarıya bekliyorum. Sonraki maçımız on altı Ekim'in son maçı Gibraltar, Cebeli Tarık, İrlanda maçı. Bu maçta benim beklentim maç sonucu sekiz buçuk dokuz buçuk korner üst, ilk yarı dört buçuk korner üst. Eğer e, bazı arkadaşlara da şöyle söyleyeyim. Bazı yerlerde şöyle bir tahmin var. Maç sonucu iki e, artı bir buçuk üst artı sekiz buçuk dokuz buçuk korner üst gibi kombine yapabiliyorlar. Bunu alabilirsiniz rahatlıkla. Artık Euro yirmi dördü bitiriyoruz. Son güne geldik. on yedi Ekim. Hemen üç maçımız var. Bu üç maçın bir tanesi riskli. Hemen gelelim bahislerimize. San Marino Danimarka. Danimarka bok gibi ilerliyor. Artık son umutları bir şeyler yapması gerekiyor. Averajı da pek fazla takımına göre, yani lige göre pek fazla iyi değil. Bu maçta benim averaj kasacağını düşünüyorum Danimarka'nın. üç buçuk üstü olacağını düşünüyorum maçın. Sonraki maçımız Litvanya Macaristan maçı. Bu maç riskli. Maç sonucu iki ve <coughs> handikap iki bekliyorum Macaristan adına. üç sıfır, iki sıfırda skor bekliyorum Macaristan adına. Bilginiz olsun. Ve artık bu rezalet sevmediğim, yani milli aradan pek tad almadığım zamanların sonuna geliyoruz. Ee, İtalya İngiltere maçı aynı Belçika maçı gibi. iki buçuk kart üst, üç buçuk kart üst bekliyorum. İlk yarı riskli olarak bir buçuk kart üst alınabilir. Ee, malum neden korner, neden karta bu kadar çok yüklendin son zamanlarda derseniz. Malum e, daha bunlardan oyuncu oynayacakları bir maçları daha var. Ondan dolayı ben en bankolarını seçmeye çalışıyorum. Bu kart korner işi hiçbir zaman sekmez. Yani önce maç oynansa oynanmasın. Yani takımlar belli, oyuncular belli, şekiller belli. O yüzden e, biz kart üst bahisi alıyoruz. Evet, on üç Ekim, on dört ve on beş, on altı, on yedi Ekim olmak üzere milli maç takvimini bitirmiş bulunmaktayız. E, bu video sonuçlandığında büyük ihtimal çarşamba sabahına uyanmış olacağız. Çarşamba günü, yani bu video maçları sonuçlandıktan sonra sizlere hafta içi bülteni, yani cumaya kadar olan maçları paylaşmak üzere burada olacağım. Lütfen bu kadar emeğe saygı, yani emeğe karşılık bir beğeni, yorum atarak bize destek olabilirseniz sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Bol şanslar, şans bizimle olsun.